Başkan adaylarımız ve siz kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm. Sözü fazla uzatmadan Yeniden Refah Partimizin Tokat Belediye Başkan Adayı Muhammed Baki Güzey'e mikrofonu arz ediyorum.
Çok değerli Genel Başkanım, Genel Başkan Yardımcılarım, milletvekillerimiz, il başkanımız, il başkan yardımcılarımız ve ilçe başkanlarımız. Değerli basın mensupları, şehrimizin güzel insanları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tokadımız nasıl mahşeri bir kalabalıkla inşallah Erbakan hocamızı 94'te iktidara taşıdıysa, yine bugün de yeniden refahı inşallah 2024'te iktidara taşıyacaktır. Üstada sormuşlar. Allah deveyi iğnenin deliğinden geçirir mi demişler. Üstad demiş ki evet geçirir. Peki demişler. Nasıl? Değerli dostlarım, hep birlikte gecemizi gündüzümüze katacağız. Yorulacağız. Ama sonunda mutlaka sandıklarda ve gönüllerde kazanacağız. Sonunda Tokat kazanacak, Tokatlı kazanacak. Bu güzel, dürüst, tertemiz insanların işine, aşına, geleceğine sahip çıkma zamanı. Milletin ortak parasını pahalı konserlerle çarçur ettirmeyeceğiz. Tokat'ı proje mezarlığı haline getirenlerden alıp sahip çıkacağız.
Sizler, dinmeyecek davamıza olan sevgiler, sadakatler. Dayan yiğidim, inkılaba az kaldı. Ecdadından aldığın bu mirası, bu emaneti hakim kılmaya zaman kaldı. Sabredin, artık biz geliyoruz. Muhammed Ali Fatih Erbakan'la yeniden diriliyoruz ve yeniden şahlanıyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Milli Görüş Lideri Yeniden Refah Partimizin Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan'a mikrofonu arz ediyorum. Evet, hep birlikte en gür seda ile Mücahit Erbakan!
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bağrıma basıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok kıymetli Tokatlılar, Tokatlı milli görüşçüler, hanımıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla bu büyük coşkuyla bizleri bağrına basıyor. Biz de sizleri bağrımıza basıyoruz. Toplantımız hayırlı olsun, gecemiz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Bu tarihi mekanda Milli Selamet Partimizin il başkanlığına ev sahipliği yapmış bu mekanda 50 sene sonra aynı ruhla, aynı istikamette, aynı dava uğrunda yeniden Refah Partisi olarak yürüyoruz ve inşallah Erbakan hocamızın gösterdiği hedeflere ikinci 40 yılda birer birer ulaşacağız Allah'ın izniyle. Burada değerli belediye başkan adayımız Muhammed Baki Güzey'e ve diğer ilçelerimizin birbirinden kıymetli belediye başkan adaylarına, kıymetli il başkanımıza, değerli ilçe başkanlarımıza, hanım kollarımıza, gençlik kollarımıza, basın mensuplarına ve bir kez daha tüm Tokatlılara hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Bugün Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi, seçimlerin favori partisi ve 31 Mart seçimlerinin parlayan yıldızı olacak Yeniden Refah Partimiz Tokat'ta da şahlanıyor. Tokat'ta da milli görüş sancağını en yüksek burçlara dikmeye hazırlanıyor. Tokat'ta da ahlaklı belediyecilik dönemini başlatmaya gün sayıyor. Elhamdülillah. Bugün yorumcular, gazeteciler, anketçiler, hatta rakip siyasi partideki arkadaşlar hepsinin mutabık kaldığı tek bir husus, bu seçimlerde oyunu arttıracak tek parti Yeniden Refah Partisi olacaktır diyorlar. Biz söylemiyoruz, onlar yeniden milli görüş, yeniden refah dönemine başlatacak inşallah.
Şimdi sizlere şunu söyleyeyim. Bunlar yeniden Refah oyunu artıracak tek parti diyorlar ama 3'e mi katlayacak, 4'e mi katlayacak, 5'e mi katlayacak? Bu konuda mutabık kalamıyorlar. Bakın 1973 seçimleri Milli Selamet Partisi'nin ilk seçimi. Anketler Milli Selamet Partisi'ni en fazla %1,5 gösteriyor. 50 sene önceden bahsediyorum. Anketlerin %1,5 gösterdiği seçimde Milli Selamet Partisi %11,5 oy aldı. %11,5. Rahmetli Erbakan hocamıza Allah gani gani rahmet etsin. Bu durumu sorduklarında dedi ki demek ki bundan sonra anketlerin bize söylediği rakamın başına bir ekleyeceğiz ve oyumuzu böylece hesap edeceğiz dedi. Ben de diyorum ki bu formül birinci 40 yılda geçerliydi. Birinci 40 yılda bir ekliyorduk. İkinci 40 yılda anketlerin gösterdiği rakamın başına 2 ekleyeceğiz ve oyumuzu öyle bulacağız. Formül çok açık ve net. Şimdi bizi anketlerde %6, %7 gösteriyorlar. Başına 2 ekleyin. Allah'ın izniyle %27 olacak. %27. Bunu meydanlarda görüyoruz. Bunu milletimizin gözlerinde görüyoruz. Türkiye'nin her köşesinde milletimiz akın akın fevç fevç yeniden Refah Partimize koşuyor. Üye sayımız 500 bine dayandı. İnşallah seçimlere 500 binin üzerinde üyeyle gireceğiz. Arkasından 1 milyon hedefine ulaşacağız. Önce 31 Mart'ta yerel yönetimlerde iktidar, arkasından 2028'de iktidar inşallah. Adaletsizlikten, çifte standarttan bunalan milletimiz, adam kayırmadan, torpilden, adamına göre muameleden bunalan milletimiz, paylaşımda adaletsizlikten bunalan milletimiz, imtiyazları kayıran, garibanı ve vatandaşı yok sayan sistemden bunalmış milletimiz, enflasyondan, hayat pahalılığından, geçim derdinden, zamdan, vergiden bunalmış milletimiz, boğazına kadar borca batmış milletimiz akın akın yeniden Refah Partimize koşuyor. Çünkü Milli Görüş'ün 96-97'deki bolluk ve bereket dönemini çok iyi hatırlıyorlar. Rahmetli Erbakan hocamızın başbakan olduğu dönemde önce millet anlayışıyla dar gelirliye nasıl kaynak aktardığını bu millet çok iyi hatırlıyor. Yeniden o bolluk ve bereket dönemini yaşamak için milli görüşte toplanıyor, yeniden refahta toplanıyor elhamdülillah. Makam arabasının markasını ve modelini düşünen, vatandaşı değil yandaşı kayıran, Kibirli, rüşvetçi, 3 liralık işleri 10 liraya ihale eden, lüks ve şatafat düşkünü, belediyenin bütçesini borca ve faize batıran böyle bir belediyecilik anlayışından milletimiz bıkıp usanmış durumda. Suistimallere açık, rüşvete açık, israfa açık, adam kayıran, torpil yapan, alın terinin emeğin hakkını vermeyen, çifte standartçı, milletin derdiyle dertleneceğine kol saatinin markasıyla dertlenen belediye başkanları. Bunların yerine milletimiz ahlaklı belediyecilik istiyor. Ahlaklı belediyecilik. Ahlaklı belediyecilik de ancak milli görüşle olur, yeniden refahla olur. Bunu milletimiz çok iyi biliyor. Çünkü 89 ve 94'teki milli görüş belediyeciliğini bu millet çok iyi hatırlıyor. Tokat'ta da, Çorum'da da, Sivas'ta da milli görüş tekeden süt çıkarttı ve ahlaklı belediyeciliği hayata geçirdi. Şimdi inşallah geleceğiz ve yeniden 94 ruhunu canlandıracağız. Yeniden ahlaklı belediyecilik dönemini başlatacağız. İsraf etmeyen, belediyenin bütçesini denk bütçe olarak gerçekleştiren, belediyeyi borç ve faiz batağından kurtaran, rüşvete, yolsuzluğa, harama asla geçit vermeyen, helale haram bulaştırmayan, belediyenin giriş kapısına gelir gelmez ilk iş olarak rüşvet alan da veren de melundur tabelasını asan belediyeler. Bakın bazı belediye başkan adaylarımız şimdiden bu tabelalarını hazırladı. İnşallah gelir gelmez 1 Nisan'da rüşvet alan da veren de melundur tabelasını milli görüşçü belediyelerin kapısına asacağız ve o kapıdan içeriye rüşvet, haram, israf, yolsuzluk, hırsızlık asla ve asla giremeyecek. Bunun sözünü veriyoruz. Belediyenin bütçesinden harcama yaparken kendi cebinden harcamaktan daha hassas davranan belediye başkanları. Neden? Çünkü ahiret öncelikli, haram helal bilincine sahip, kul hakkını gözeten, belediyenin bütçesinde kul hakkı var. Kendi cebinden harcar gibi harcayamazsın. İşte bu bilince sahip belediye başkanları. İsrafa, lükse, şatafata dur diyen belediye başkanları. Adil, merhametli, samimi, dirayetli, dürüst, çalışkan ve ahlaklı, ahlaklı, ahlaklı belediye başkanları.
Belediyenin temizlik işçisinden belediye başkanına kadar haksız zenginleşmeye asla müsaade edilmeyecek. Belediyenin kapısından içeriye haram giremeyecek inşallah. İşler ehline verecek, layık olana verilecek, hak edene verilecek. Dayısı ve torpili olan değil, hak eden görev alacak, hak eden hizmet makamına gelecek. Kentsel dönüşüm hamleleri, bu rantçı belediyelerin yaptığı gibi rantsal bölüşüm olarak yapılmayacak. Kul hakkına riayet ederek vatandaşın 300-400 metrekaresini alıp vatandaşa 100 metrekare yer vererek yapılmayacak. Müteahhidi zengin edelim, belediyeye para kalsın. Hayır. Kul hakkına riayet edilecek, adil, ahlaklı bir kentsel dönüşüm yapılacak inşallah. Bütün şehirlerimizde bu sokak köpekleri terörünü inşallah ahlaklı belediyecilikle bitireceğiz. Bunun sözünü veriyoruz. Bunların hepsi toplanacak, kısırlaştırılacak ve en modern fiziksel olarak da gidip bu barınaklardaki yaşamı yerinde görecekler.
İsteyen vatandaşlarımız
Böylece hem sokak hayvanları rahat edecek hem de yavrularımız, yaşlılarımız, savunmasız insanlarımız bu vahşete maruz kalmayacaklar inşallah. Bakınız diğer önemli bir husus, şehrine sahip çık, nesline sahip çık diyoruz, nesline. Neslimizi kaybedersek bu ne para kaybetmeye benzer, ne toprak kaybetmeye benzer. Allah muhafaza buyursun. Bütün bir toplumu, bütün bir milleti, geleceğimizi kaybederiz. Onun için neslimizin karşısındaki en büyük tehditlerden olan asrın belası, sapkınlık olarak nitelendirdiğimiz LGBT operasyonlarına karşı şehirlerimizi ve nesillerimizi koruyacağız inşallah. Ve yine uyuşturucu belası. Yeniden refahlı belediyeler gençlerimiz bu belaya müptela olmasın diye her türlü projeleri hayata geçirecekler. Bunların korunması için, bu belaya müptela olan gençlerimizin kurtarılması, rehabilitasyonu için de ayrıca projeleri hayata geçirecekler. Uyuşturucuyla ve LGBT ile en etkili mücadeleyi yapıp sadece şehrimize değil neslimize de sahip çıkacağız inşallah. Yine bunlarla birlikte vatandaşımızın konut sıkıntısı, kira derdi. Bakın biz kira öder gibi en uygun şartlarda, en uzun vadeyle ve altını çizerek söylüyorum, faiz ödemeden ev sahibi yapacağız milletimizi. Faiz ödemeden. Milli görüşte faiz olmaz.
Şimdi 2 milyonluk bir ev kredisi çekiyor. 5,5 milyon faiz ödüyor. 5,5 milyon. Ya 3 ev parasını sen faize veriyorsun. Böyle şey olur mu Allah aşkına? Faizsiz bir şekilde inşallah ev sahibi yapacağız. Bununla beraber Türkiye genç işsizlik oranının Avrupa Birliği ve OECD ülkeleri içerisinde en yüksek olduğu ülkelerden bir tanesi. Gençlerimiz işsiz. Toplam işsizler ordumuz 10 milyona yükselmiş. 22 senedir uygulanan borç, faiz, zam, vergi ekonomisi ve beton çimento ekonomisi yüzünden istihdama, üretime, ihracata yönelik yatırım yapılmadığı için, bütün para betona, çimentoya yatırıldığı için, parka, bahçeye yatırıldığı için 10 milyonluk işsizler ordumuz var. Belediyelerimiz bu soruna da el atacak ve sadece kaldırım döşemek, yol yapmak, köprü yapmak değil, park bahçe yapmak değil, aynı zamanda istihdam oluşturan, kadınlarımıza ve gençlerimize istihdam alanı oluşturan projeleri hayata geçirecekler inşallah. Makamını kendisini ve akrabalarını zengin etmek için bir ticaret aracı olarak görür. Ahlaklı belediyecilikte ise belediye başkanlığı makamını milletin derdine derman olarak, millete hizmet olarak Cenab-ı Allah'ın rızasının kazanılacağı bir ibadet makamı olarak görür. İşte aradaki fark bu.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Biri bu işi ticaret diye yapıyor, bir tanesi ibadet diye yapıyor. Aradaki fark bu. Bizim bereketimiz işte buradan kaynaklanıyor. Olursa hizmet alamazsınız ona göre. Tokatlılara şantaj yapıyorlar, siyasi şantaj. Tokatlılar buna geçit verirler mi? Vermeyecekler. Çünkü artık 22 seneden beri adaletsizlikten, haksızlıktan, ekonomik krizden, yoksulluktan ve rantçı belediyecilik. Bir yerde emekli karşılarına çıkıyor. Memur, işçi, çiftçi karşılarına çıkıyor. Ekonomik krizden, yoksulluktan şikayet ediyor. Anketlerde oylarının eridiğini görüyorlar. Meydanların boş olduğunu görüyorlar. Böyle olunca gelmişler millete siyasi şantaj yapıyorlar. Hayır. Neden hayır? Çünkü bunun ispatı 89 ve 94'te. Refah Partili belediyeler belediyeciliğin kitabını yeniden yazdı. Belediye hizmetlerinde çığır açtı. Destan yazdı, tarih yazdı. O yıllarda iktidarda Refah Partisi mi var? Yok. ANAP vardı, DYP vardı, SHP vardı. Ama Refah Partili belediyeler inanç tekeden süt çıkarır sözünün gerçek olduğunu ispat etti. İman varsa imkan da vardır dedi ve o efsane hizmetleri gerçekleştirdi.
Şimdi yine aynısı olacak. 1 Nisan'dan itibaren Refah Partili belediyeler ahlaklı belediyecilik dönemini, milli görüş dönemini başlatacaklar ve yine inancın tekeden süt çıkarabileceğini bir kez daha ispat edecekler. Yine tarih yazacaklar, yine destan yazacaklar inşallah. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu tehditlere, bu şantajlara, bu hikayelere asla kulak asmayın.
Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit! Evet, hep birlikte bu sese kulak veriyoruz ve tekrardan haykırıyoruz. Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Başkan Erbakan! Evet, Allah hepinizden razı olsun. Katılımlarınızdan ötürü hepinize teşekkür.
Merhametle vicdanla derman oluruz derde. Erbakan'ın.